Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni tarifime hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır ve çubuk kraker tarifi hazırladım. Patatesleri çayla birlikte kahvaltıda afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar, ben daha fazla yapmadığıma pişman oldum. O kadar ki lezzetini beğendim. Vakit kaybetmeden hemen tarifimize geçelim. dört adet orta boy patatesi soyup doğrama tahtasına alalım. Her bir patatesi dörder beşer eşit parçaya bölelim. Doğradığımız patatesleri bir tencereye alıp patateslerin üzerini basana kadar su dökelim. Daha sonra tenceremizi ocağa alıp kapağını kapatalım. Patateslerimiz böyle yumuşayana kadar kaynatalım. Patatesler videoda da gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyorlar. Tam kaynamışlar. Pişen patatesin suyunu süzerek derin bir kaseye alalım. Daha sonra patatesleri özel aparatıyla ezelim. Arkadaşlar, bu tarifte patateslerin dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Tarifim hakkında merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu videoma yüz like ve üzeri like, yüz ve üzeri like gelirse patates tariflerimi sizlere paylaşmaya devam edeceğim. Ezdiğimiz patateslerin üzerine birer tatlı kaşığı tuz, kimyon, karabiber, kişniş, pul biber, kekik ve yedi bahar ekleyelim. Patatesleri baharatlarla birlikte güzelce karıştıralım.
Daha sonra üzerlerine iki yemek kaşığı un ekleyelim. Ve güzelce karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi bir poşet veya bir parça streç yardımıyla harcımızı poşetin içerisine alıyoruz. Harcımızın tamamını poşete alalım. Poşetimizin uç kısmını ise istediğimiz büyüklükte keselim. Daha sonra hamuru uzun şeritler halinde sıkalım. Patates şeritleri kızarmaya hazırlar. Uygun bir tavaya yağ döküp kızdıralım. Şeritleri bol kızgın yağda arkalı önlü kızartalım. Videoda gördüğünüz gibi benim yağım fazla kızarmamış ama sizin kızgın yağda kızartmanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel pişiyorlar. Arkadaşlar, bir de bir püf nokta daha paylaşmak istiyorum. Patates şeritlerinin üst üste gelmemesine özen gösterin. O yüzden arkalı önlü güzelce kızartmanızı tavsiye ediyorum. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir tarif. Pratik, az malzemeli, yapımı kolay ve çok lezzetli bir tarif. Hepsi bir arada. Daha ne olsun? Biliyorum çok sağlıklı değil ama çok lezzetli. Verdiğim ölçüleri kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sunuma hazırlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz videomu da beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.